Hayatımıza yeni giren bir tabir vardı dostlar, yapay zeka. iki binli yılların başlarından itibaren hayata yeni bir akım olarak giren yapay zeka ile birlikte insan zekasını kıyaslamaya başladık farkındaysanız. Yapay zeka mı daha önde, insan zekası mı daha önde? Bunu artık kıyaslar bir vaziyet almaya başladık. iki bin yirmili yılların başlarından sonra başladı. ChatGPT'lerin çıkması, daha farklı serilerin ortaya çıkması, artık bilgisayarda arayabilme özelliklerinin çıkması, seslerin değiştirilip herkese farklı farklı konuşmalarının getirilmesi, şarkı söylettirilmesi gibi özelliklerin gelmesiyle birlikte biz artık insan zekası ile birlikte yapay zekanın farklarına da bir adım attık. İnsan zekası ile yapay zekanın arasındaki farkları sorgulamaya başladık. Bu da aslında bize insan zekasının ne kadar çok büyük bir alan kapladığını ve ne kadar komplike bir yapı olduğunu gösteriyor dostlar. Araştırma yaptığınızda zaten insan zekasının farkına o zaman varıyorsunuz. Siz bunun üzerinde hiçbir araştırma yapmazsanız ve aynı şeyleri düşünmeye devam ederseniz, aynı hayatı yaşamaya ve sürekli aynı işleri yapmaya devam ederseniz sizin zekanız otomatikman kendi kendine ket vurup daha farklı yönlerdeki yeteneklerinizi görmemenizi sağlıyor. Yapay zekada tabii böyle bir şey yok. Yapay zekada nöron sistemlerinin azlığından dolayı yapay zekaya girmiş olduğunuz gerekli olan yetenekleri sadece gerçekleştirilebiliyor. Yapılan araştırmalara ise baktığımızda on tane temel fark bulmuşlar ve bu on tane temel farkta da insan zekasının ne kadar önemli bir yapıya sahip olduğunu gösteriyor dostlar. Şimdi bu videomuzda da yapay zeka ve insan zekası arasındaki temel farklara bakacağız. Benim de ilgimi çeken bir konu, eminim ki sizin de ilginizi çekecek olan bir konudur. Hep birlikte bakalım insan zekası mı daha önde yoksa yapay zeka mı daha önde olacak? Bunu göreceğiz dostlar. Bu videoya bir beğeni, bir yorum bırakırsanız bu tarz içerik arayan insanların karşısına daha kolay çıkar. Bu on tane farktan ilki köken farklılığı dostlar. Köken farklılığı da şöyle: yapay zeka başlı başına insan zekası tarafından geliştirilmiş bir yeniliktir. Problemlere ve görevlere insan zekasından daha hızlı çözümler getirebilmek için geliştirilmiştir. İnsan zekası ise başlı başına öğrenme, akıl yürütme, hatırlatma ve düşünme gibi yeteneklerden doğuştan vardır dostlar. Biz bunları yapay zekada sonradan ilave etmeye çalışıyoruz. Yani kendi kendine öğrenmesini sağlamamız için algoritmik yapıları daha da karmaşık bir şekilde yerleştiriyoruz ve kendi kendine öğrenmesini sağlamaya çalışıyoruz. İkinci olarak baktığımızda ise hız ayrımı var dostlar. İnsan zekası ile karşılaştırıldığında yapay zekanın problemleri çözüm hızı daha fazladır. E, örneğin bir birey problemi on dakika içerisinde çözüm getirebilirken yapay zekanın dakikada çözebileceği problem sayısı ondur. Problem çözme aşamasında insan zekasında beliren neden, çaba ve çözüm evrelerinden oluşan çözüm yetkinlikleri yapay zekada algoritmalar tarafından çözümlenir. Şimdi bu hızlılık yönünden baktığımızda insan zekasının içerisinde duyguların da katıldığı için ve farklı Dolayı dengelerin şaştırıldığı için yapay zeka birazcık daha hızlı, bizden daha çabuk problem çözebiliyor dostlar. Üçüncü madde ise doğruluk dostlar. Yapay zeka bir dizi programlanmış kurguya göre çalışma prensibiyle doğru sonuçlar üretebilir. Ancak insan zekası türlü noktaları gözden kaçırma ihtimaline sahip. Bu noktada insan zekası ile temellendirilen hata payı devreye giriyor dostlar. Yani bir problemi bilgisayar ortamında farklı düşünmeyeceği için, içerisinde duygular katılmayacağı için ya da farklı bakış açıları katılmayacağı için kesin sonuçlar doğurabiliyor. Çünkü siz ona ne diyorsunuz? Şu üründen bana çıkar diyorsunuz ya da onun yapısını, materyal çizimlerini veriyorsunuz ve sadece o ürünü çıkartıyor size. Ama insan zekası ne yapıyor dostlar? O ürünü çıkartırken de ya ben şunu da mı eklesem, ya bunda hata mı yaptım, bunda şöyle mi yaptım diye düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor ve sonra bu hata payının ortaya çıkmasına sebebiyet veriyor dostlarım. Dördüncü madde karar verme yapısı. Karar verme yapısına baktığımızda ise insan zekasının karar verme aşamasında etkilendiği öznel kavramlar yapay zekada ise söz konusu değildir dostlar. Çünkü yapay zeka toplanan verilere dayanarak analiz işlemini gerçekleştirir ve karar verme aşamasında objektif davranabilir. Çünkü duyguları yok. Yani aslında en temel yapay zekadan ve insan zekasından fark duygu, duygular. İnsan duygularla hareket edebildiği için bir yerden sonra karar vermesinde de duygusal yapıdan dolayı farklı kararlar verebiliyor. Doğrudan şaşabiliyor. Ama yani düşünün, bir mekanizma olduğu için bu mekanizma mecburen ona programlanmış yapıları doğru şekilde karar vermesini sağlıyor dostlarım. Beşinci, uyumlanma. İnsan zekasının ortamdaki değişimlere ve gelişimlere uyum sağlama süreci oldukça kısadır. Bu sürecin kısalığı insanların bilgiye aşinalığını arttırdığı gibi ustalaşmasını da sağlar. Yapay zekanın değişim ve gelişimlere uyum sağlaması oldukça zaman alır. Yani düşünün, oldukça zaman almasından kapsamı şu. Güncelleştirme süresi çünkü çok uzun sürüyor. İnsan bir ortama girdiği zaman ya da bir sıcak, mesela düşünün, evde soğuk bir ortamdasınız ve sıcak bir ortama çıkacaksınız. Ne yapıyorsunuz uyum sağlamak için? Kıyafetlerinizi kısa giymeye başlıyorsunuz ve anında uyum sağlayabiliyorsunuz. Fakat siz bunu bir programa yazmak istediğinizde bunun altyapı süreci çok uzun sürüyor. Yani onun kodlama sistemini yapacaksınız, hazırlayacaksınız ve deneme yanılma yöntemleriyle bunun farklı çıkabilecek sorunları önlemeye çalışacaksınız. Bu da uyum süresini zamanla uzatıyor dostlarım. altı. Enerji harcama. Günümüzde modern bilgisayarların yapay zeka sayesinde harcadığı enerji iki watt ile sınırlandırılırken insan zekası yaklaşık yirmi beş watt kullanılır. Yani şunu diyor burada da dostlar, insan zekası düşündüğü zaman yirmi beş watt'a yakın bir elektrik üretiyor. Yani insan vücudunda elektrik üretilebiliyor. Zaten Bir yere dokunduğunuz zaman çıt sesinin gelmesi ve bizi elektrik çarparmış gibi algılamamız insanın içerisindeki oluşan statik elektrikten dolayı ortaya çıkıyor bu. Ama bir bilgisayarın iki watt ile enerji sınırlılığı varken insan zekasının oluşturduğu elektrik sınırlılığı ise yirmi beş wattta kalıyor dostlar. Yedinci madde görev. Yapay zekanın üstlendiği görev ve sorumlulukları üstlenebilmesi için öncelikle sistemin algılama sürecinin sağlanması gerekiyor. Yani kodlamasının yapılması gerekiyor. Bu nedenle yapay zeka kısa sürede daha az görev gerçekleştirirken, çünkü farklı farklı algoritmik yapılar kurulması gerekirken insan zekası çeşitli rolleri ve sorumlulukları aynı anda üstlenebilir. Bu sayede daha fazla görevi kısa sürede üstlenme ihtimaline daha da fazla farklılık gösterebilir dostlarım. sekiz işlev. Yapay zekanın optimasyon işlevi görevleri programlayarak yerine getirme süreci üzerinde şekillendirilirken insan zekası beyin fırtınası ve uygulama aşamasında yetkindir. İnsan zekası diyor ki aynı anda birden çok işlevi gerçekleştirebilirken yapay zeka programlandığı sistemi sadece yönetebiliyor. Sadece o işlevi yapabiliyor. Bunu anlatıyor dostlar burada. dokuz Farkındalık düzeyi. İnsan zekası yaratılışı itibariyle bir kimlik üzerine doğar ve olgunlaştıkça benliğinin farkındalığı artar. Fakat yapay zeka yalnızca kendini tanıma yeteneği üzerine çalışır dostlar. on ise etkileşim. İnsan başlı başına sosyal bir varlıktır. Öz farkındalık duygusu çevrede yer alan duygulara karşı duyarlı ve hassas olmasını sağlar. Bu sayede etkileşim gücü oldukça fazladır. Yapay zeka ise sosyal ve duygusal ipuçlarını alarak etkileşime geçme yeteneğine sahip değildir. Burada aslında duygu ve empati, sosyallikten bahsediyor dostlar. İnsanlar daha sosyal ve daha empatik bir yapıya sahipken yapay zekanın oluşturmuş olduğu makineler sosyallikten bir hayli uzak ve duygusal bir yapısı olmadığı için bunlardan etkileşim sağlayamıyor. Dışarıdaki insanlarla veya farklı bir grupla etkileşim sağlayamıyor dostlarım. Şu bu on maddenin temeline baktığımızda insanın hızsal yönden problem çözme hızından yapay zekaya göre daha yavaş olduğunu tespit etmişler. Fakat diğer yönlere baktığımızda ise bellek yönünden de olsun, köken farklılıklarından da olsun, dilsel yapılardan da olsun, etkileşimlerden de olsun birçok yönde insan zekası yapay zekanın önüne geçiyor dostlarım. Sadece bir problem çözme hızında insan zekasının farklı bir sebeplerden, yani empati yönünden, duygusal yönünden ve sosyal yönünden etkilendiği için problemleri çözmede biraz daha fazla zaman aldığını söylüyor dostlar. Bunlar bilimsel araştırmaların çıkartmış olduğu sonuçlar. Benim de kendimce nacizane olarak düşüncem, insanlar duygusal ve sosyal bir varlık olduğu için aynı anda birden çok problemi çözmek için vakit harcadığı zaman makinenin bizi problem çözmede geçmesi çok normal. Çünkü biz aynı anda belki üç dört tane problemi çözerken makine sadece programlanmış olduğu bir problemi çözmek için bir adım atıyor. İnsan beyninde yaklaşık on milyara yakın nöron olduğu halde bir yapay zeka programında yapay olarak sadece üç yüz nöron oluşturabilmişler ve sadece üç yüz nöronluk düşünebiliyor. Siz on milyar nöronluk düşünebiliyorsunuz dostlar. O yüzden hiçbir zaman demeyelim fakat şu sürece baktığımızda insan zekası her zaman yapay zekanın üzerinde bir kabiliyette kalacak. İlerleyen süreçlerde belki de bu sistem değişecek. Yapay zeka, yani oluşturmuş olduğumuz robotlar bize belki savaş açabilecek. Çünkü bununla ilgili birçok film var. Sizler de izlemişsinizdir. Yapay zekanın kendi kendine öğrenme yeteneği, bu çok tehlikeli bir olay dostlar. Biz yapay zekayı üretmeye başladığımızda veya geliştirmeye devam ettiğimiz süreçte kendi kendine öğrenme olasılığını da sınır koymamız gerekiyor. Eğer bizim kontrolümüzden çıkarak bazı şeyleri öğrenmeye başlarsa o zaman insan hayatını tehlikeye sokabilecek durumların içerisine girebiliriz dostlar. Bu da çok büyük bir tehlike yaratır bizde. Bakalım bu süreçte bunların hepsinin farkında olacağız ve bunlarla ilgili videolar çekmeye devam edeceğiz dostlarım. Bu videomuzda yapay zeka ve insan zekası arasındaki temel farklardan ve bilimsel açıdaki temel farklardan size bahsettim dostlarım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Burada aklınıza kalabilecek hız problemi olabilir ama ona da çok takılmayın. Biz aynı anda dediğim gibi üç tane dört tane problem çözebilirken yapay zeka sadece bir tane problem çözüyor ve bu yüzden hızlı. Buna takılmaya gerek yok. Eğer videomu beğendiyseniz dostlarım bir beğeni butonuna basmanız gerçekten benim için çok önemli. Çünkü sayfamızın gelişmesi ve katkı sağlanması için beğeni butonu ve yapmış olduğunuz yorumlar gerçekten çok önemli. YouTube algoritmasının içerisinde ilk on iki saat içerisinde yapmış olduğunuz yorumlar ve beğeniler sayfanın ve o videonun gelişiminde çok büyük katkı sağlıyor. Eğer Eğitim Masası ailesi içerisinde olmak istiyorsanız bir beğeni, bir yorum ve bir de abonelik sizlerden bekliyorum dostlarım. Eğitim Masası ailesi bir dahaki video gelene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere aile.